Merhabalar sevgili dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bahçeye diyemiyorum, evden başladık çünkü birçok çiçeğimizi eve aldığımız için e, korumaya aldığımız bitkilerden biri. Harikulade bir güzellik. Crassula multicava ya da multisava, bilemeyeceğim, multicava yazılıyor. Ee, okunuşunu çok e, kestiremedim şimdi. Bir Crassula türü ama normalde e, para ağacı deriz. Onu da göstereceğim size. Para ağacı diye dediğimiz, bildiğimiz tür var. Genelde birçok arkadaşımız onu edinmek ister. E, sanki hani bulunduğu eve bereket getirir. O ev işte bolluk bereket gelir anlamında düşünülse de e, o bitkinin öyle bir e, etkisi olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Bu tür şeyler bence batıl. Yani para olmasının, rızkın e, baş e, sebebi nedir? Sabah erkence kalkacaksınız. Allah'ın izniyle çalışmaya azmedeceksiniz. E, akabinde Rabbim rızkı verir elbet. Şu güzelliği şöyle görüntülemek için arkadaşlar buraya aldım onu özel. Burada durmuyor. Durduğu yere götüreceğim en sonunda onu. Balkonda kapattım ben bu bitkileri. Oradaydı. E, güneş yansıdığı için böyle içeriye aldım. Şöyle bakar mısınız? Sanki saçılmış yıldızlar gibi. E, ben bunu e, aslında geçen yıl araştırdığımda karşıma e, farklı bir farklı bilgiler çıktı. E, o bilgilerin ışığında devam edeceğim. Tekrar araştırdığımda bulamadım o bilgileri. Ama bir krasula e, çeşidi, adı doğru, bilimsel adı multicava, Crassula multicava. Peri yeşim bitkisi olarak bilgisini almıştım. Bizim diğer para ağacı dediğimiz de yine o da yeşim bitkisi olarak geçmekte ama bunu ben araştırırken peri yeşim bitkisi diye e, öğrenmiştim. Bir de Paris'in gururu olarak e, öğrenmiştim. Şimdi araştırdığımda çıkmadı karşıma ama geçen yılkı, yılki, yılkı <laughs> bilgilerimle böyle bunu size e, bildirmek istiyorum. Peri yeşim bitkisi Paris'in gururu denilse de demek Paris'te ama Güney e, Güney Afrika'ya özgü bir bitki arkadaşlar. E, ben buna Darıca'nın gururu diyorum şu anda. Bu benim çiçeğim, Darıca'nın gururu. Çünkü Darıca'da böyle bir evde bu güzelliğini sergilemekte arkadaşlar. Bakmalara doyamıyorum. O yüzden böyle size yansıtmaya çalışıyorum. Şöyle bakın, sehpanın üzerinde bu şekilde açtı. E, bu sukulentlerin zaten Ne, bir şey mi dedin? Bir şey mi dedin? Yitik. <laughs> Yitik de oradan bir şeyler söyledi. E, sukulentlerin özelliği arkadaşlar tabii ki korunması gerekiyor. Kışın az sulanması gerekiyor. Ve e, sukulentler çiçek açacağı zaman bayağı uzun bir e, süreçte tomurcuk ve çiçek e, oluşumu gerçekleşmekte. Şöyle bakarsanız daha açmadı da bazıları açtı, böyle pembe yıldızlar gibi. Harika görünüyor. Şöyle bakarsanız yakından sanki e, noktalı noktalı. Ben şimdi diğer e, Crassula ovata denilen para ağacı, onu da göstereceğim size. Bunu da yerine koyayım ben. Burada e, içeri aldığım bitkiler arkadaşlar, bunlar hep e, balkonda bir köşelerdeydi. Onları da şöyle bir bakın. Onları da size göstereceğim ama çok uzun olur video. Daha detaylı olarak e, yukarıda da var evde. Yukarıda bir telgraf türü mesela, şuna bakarsanız. E, bunları size göstereceğim sonrasında. Şimdi krasulaları e, görüntüleyeyim diyorum. Bunu aldığım yere getireceğim arkadaşlar. Evet, e, bugün hava pırıl pırıl, güneşli. Ee, burada kapatmıştım, size göstermiştim bir önceki videoda arkadaşlar. Şöyle bakarsanız e, buradaydılar. Üzerini de naylonla kapatmıştım. Şimdi açtım. Onları şöyle seyrettim. Buralara serpiştirdim. Sardunyalar. Şöyle. Ve peri yeşim bitkisi. İçeriye aldım yansımasın diye. Şöyle yine tomurcukta sardunya var. Ve yine tomurcukta, yani bir iki aydır neredeyse tomurcukta yine Feriha dediğim kızım benim. Sukulent tür. Yine bunu da göstermişimdir size iki bin yirminin son videolarında. Yine bu da Feriha'nın bir türü. Hatta e, şöyle düşündüm bu peri yeşimi. Peri yeşim, Darıca'nın gururu. Şu siyah sandalye üzerinde e, görüntüleyeyim dedim. Hani siyah üzerinde pembeler hoş gözükür. Şöyle bir bakın azıcık yine de. Ama dedim içeride daha iyi görünür. O yüzden o şekilde görüntülemek istedim. Şimdi diğer e, krasula türlerini, onlar şuralarda alayım mı? Böyle göstereyim arkadaşlar. Evet, bu da bir krasula, daha ince yapraklı. Burada kapalı alan. Bunları çıkarmadım. Zor olur. Önünde begonvil var. Begonvili Şu anda zaten dikeni de kaf-, dikenli dalı kafama yapıştı. <laughs> Evet, Crassula ovata denilen tür bu arkadaşlar. Şöyle bakarsanız oldukça, oldukça da sağlıklı gelişti ama bunlar çok eksi derecede donarlar. Normalde dışarıyı severler. Crassula türleri böyle hava akımı olan yerleri severler. Çok kapalı, akımsız yerlerde çok mutlu olmazlar arkadaşlar. O yüzden, e, biraz havadar yerlerde ve güneş ışığını da almalılar. Şöyle kenarda mavi tebeşir çiçeği de bu şekilde. Onu da böyle güneşleniyor. Burada, e, aşkın gözyaşı bir kalanşo türü. Yaprakları çok kötü. Ama çünkü çiçek açıyor ve iyice, e, biraz daha zamanla iyice ölecek. E, çiçek açınca birçok sukulent ölüme geçiyor arkadaşlar. E, bunu da şöyle görün. Binlerce anne bir ismi de bunun. E, temel anlamda kalanşo türüdür. Birbirlerine benzer çiçekleri ama şöyle bakınca harikulade değil mi arkadaşlar? Harika görünüyor. Bu güzelliği tabii ki şu emeklerle, e, oluşuyor ve ölecek. Zaten çok oldukça fazla yapraklarından yavru döken, e, üreyen bir tür. O yüzden sorun değil diyoruz. Şu güzelliği görmek için değer değil mi arkadaşlar? Harika görünüyor. Aşkın gözyaşı, gözyaşı çiçeği, binlerce anne gibi isimleri olan harikulade güzellik. Şu renklerin güzelliğini görüyor musunuz? Şöyle bakın. Görmüş olun. Evet, birkaç türü var bunun da. Birçok yaprağı geniş olanı, uzun, ince, ok gibi olanı. Şurada şaşırttığım haseki küpeleri var. Ekim ayında ekmiştim arkadaşlar. İnşallah bu baharda olur. Pek olacağını sanmıyorum. Pek beceremiyorum aslında. Evet, yine güneşe çıkardığım, e, çiçeklerim. Şöyle bakarsanız. Hanım çantası, pantofla çiçeği. Harika görünüyor. Evet, o soğuklarda, e, yere koydum onu balkonda. Çökerttim. Şöyle çömelttim. <laughs> Çok eksilerde zarar görebilir. Dolayısıyla şimdi güneşte olunca yukarıya çıkardım. Şu güzelliğe bakar mısınız? Bunun videosunu yaptım, tanıtımını. Bu kardeşler yan yana. Ee, şebboy. Tabii erkenci şebboy bunlar. Aslında normalde bahçedeki şebboylar, e, yavaş yavaş yeni yeni kıpırdanmaya başladılar tomurcuğa. Şubat sonu Mart başı onlar da açar. Evet, bunları tekrar görün dedim. Ya bunu hep karıştırıyorum. Çoban, e, çoban çantası değil, çoban püskülü. <laughs> Bunun tanıtımını yaptım arkadaşlar. E, çanta çiçeğiyle yan yana olunca karıştırıp duruyorum. Çoban çantası diyorum ama çoban püskülü ve şu buhuru Meryem çiçeğini de böyle bir bakın.
Evet, bu taraftan geldim. Karşıdan çekmeye çalışıyordum. Evet, bu Hur Meryem. Bu bana böyle şansıma rastladı. Aslında görüp de aldım. E, kırmızı tamamıyla tek renk kırmızı ve ikili renkli bu şekilde çıktı. Belki rizomları arasında iki tür var. Onu bilemeyeceğim ama şu anda böyle. Evet, e, şu anda Şubat ayının üçündeyiz arkadaşlar. üç Şubat günü çekiyorum bunu. Bilginizde olsun. Çok güzel pırıl pırıl bir güneş var o soğuklardan sonra. O yüzden çiçeklerimi açtım. Şimdi göstereceğim size. Evet, şöyle bakarsak, e, daha önce de burayı göstermiştim. E, ev çiçekleri. Bunları yakın plan daha sonra çekeceğim ama, e, şey burada bir, e, orkide var. Şöyle bakarsanız o tomurcuk verdi. O yüzden çok mutluyuz arkadaşlar. Şöyle iki tane tomurcuğu var. Çiçeğini ilk defa göreceğim. Evet arkadaşlar, bunlar işte, bunları beklemek, bir gün açtığını gördüğünüz zaman o yaşadığınız mutluluk çok güzel bir duygu gerçekten. Çingene şalvarı biliyorsunuz, bu bir türü. İresine herbsti diye söyleniyor bilimsel adı. Bu da bir diğer türü. Hatta çiçeğini görmüştük, seradan çekmiştik. E, begonya da sadece çalı, yani dal olarak duruyordu ama yaprak geliştirdi ve bu şekilde çilli çilli harikulade olmaya başladı. Çok güzel. Şu güzelliği seyretmek gerçekten çok güzel arkadaşlar. Yani, e, bu arada şey çiçek açtı, hatta soldu da size burada görüntüleyemedim. Instagram'da paylaştım ama, e, mor kadife, mor tutku, kara sevda isimleri ile bilinen cinura çiçeğim arkadaşlar. İlk defa çiçeğini gördüm. Daha öncesinde yetiştirmiştim ama gitti. Çiçeğini şimdi gördüm. Evet, şöyle bakarsanız içeriden, e, açtım üzerini bugün. Güzel güneş olunca hava alsınlar diye Japon güllerim, e, ağaç küpesi, sardunyalar vesaire birçok tür var orada. Şöyle yakında göstereyim. Evet, mesela burada begonvilim donmadı, sarmıştım arkadaşlar. Evet, o çok sevdiğim sardunyam burada açmaya durdu. Bazıları açmaya durdu. Bunu da yeni aldım ama yani bir içeri aldım arkadaşlar, bir dışarı aldım ama içeride sıcak oda değil. Soğuk odaya aldım gala. E, ne yapacağımı bilemiyorum, gidecek diye çok korkuyorum. Pembe gala. Ee, yine bunları görmüştünüz. Şurada bir, e, sardunya açmaya durmuş. Hatta yüzünü çevirelim. Avustralya sarmaşığını görüyorsunuz. Evet. Bu renkte harika. Orada kalanşolar falan var. Şöyle değişik. Ee, Japon gülü açacaktı. Soğuğa de, e, değdiği için soğuk geldi. Açmayı açamadı. E, şurada şu sukulent de hoş. Toparlanmaya duruyor. Burada mum çiçeği var. Bir şekilde böyle arkadaşlar.
Okyanus mersini. Gölgem de çıkıyor ama. Evet. Şöyle bakarsanız orada da açtım naylonları. Biraz bazılarını şöyle cam kenarına aldım. Bazılarını şöyle açık dağıttım hava alsınlar diye. Bu şekilde bakalım bir iki ay daha e, hayırlısıyla sonrasında inşallah canlanacaklar. Arkadaşlar e, bunu sarmayı e, unutmuştum öncesinde. Sonrasında tabii dona maruz kaldı. Şöyle bakarsanız Melisa bu. E, parfüm Melisa. Şimdi şöyle kıracağım, göreceksiniz. Dondu. Keseceğim ben bunu. Dibe yakın. Şöyle bakın hasar gördü. Şöyle. Ama belli bir noktaya kadardır. Şöyle kalın dallarına kadar olan yeri keseceğim arkadaşlar. Evet, oradan göster, hadi göster. Ben bir şeyle ilgilendiğim zaman hemen geliyor önüme yatıyor bu var ya. Pamuk ne oldu? <laughs> Evet, bunu öyle keseceğim. Başka donanları kestim arkadaşlar. Şöyle şu anda hiç hoş değil. Ve önümüzde inşaat yapılıyor. Birkaç tane villa inşaatı var. Evet. Neden bunu gösterdim? Çünkü birkaç ay sonra orada olacaklar. Şu anda olmamış hali bulunsun. Evet arkadaşlar, burası çatı arası odası. Ee, sizlerle canlı yayın yaptım ya, işte orası. Burası da böyle işte ışık alan e, yerleri olduğu için ve burayı normalde misafir geldiği zaman sadece kom-, e, kaloriferini açtığım için burada çiçeklerimi, bazı çiçeklerimi bulunduruyorum. Hem ışıktan istifade etsinler. E, genelde evde e, ışık alan yerlerde muhakkak kalorifer olduğu için e, onun yanında da çiçekler olmuyor gerçekten. Biraz da nem istiyorlar. Şöyle bakarsanız biraz da güneş yansıyor. Çok net gösteremiyorum. Telgraf türü var iki tane ve yakut kolyesi denilen çiçek. Şöyle bir mili var. E, tacitus var ve muhtelif çiçekler. Birkaç tane çok iç açıcı durmuyorlar aslında. Dur şuradan dozere bakın, çalışıyor. İnşaat dedim ya, inşaat yapılıyor. Şöyle bakın. Evet, burada sehpa üzerine aldım. Yani çok güzel görünmüyorlar ama her biri farklı özel çiçek. Şuraya bakarsanız kalanşonun biri şöyle e, kalanşo mangini sanıyorum açmış. Açıyor yani yarı açık durumda. Hemen altta Peru zambağı var arkadaşlar. Bu yarı yarıya hasar gördü. Onları kestim. Şöyle bakarsanız çok şükür buraya çıkardım. Ee, orada yine sukulent ve tüylü telgraf size yeni tomurcuktayken göstermiştim. Şöyle bakın, tüylü telgraf orada e, yonca var ve orada arkadaşların e, arkadaşlardan birisi Evet, arkadaşlardan birisi donar demişti bana. Evet, o hatırımdaydı. E, Lobelya arkadaşlar, normalde geçen yılki e, hava sıcaklık rejiminde donmadı. Ama bu geçenki donlarda biraz hasar gördü. Buraya aldım onu. Dediğim gibi sıcak odaya almıyorum. Şöyle bu taraftan arkadaşlar. Şöyle bakarsanız bunların toprağını değiştim ama yine istediğim şartlarda değil. Farklı sukulentler hiç hoş değiller. Şöyle bakın işte, karışık kuruşuk bir şeyler. Bu da peri yeşim bitkisine benziyor. O aileden sanıyorum, noktalı bakarsanız. Orada bir begonya türü var, tüylü. Hiç hoş değil. Bu kılçık atlas sarı çiçekleri var, turuncu. Komşum verdi bunu, dallarını. Harika çiçeği var. İnşallah açar. Burada kendi yetiştirdiğim jacaranda şu anda hiç hoş değil. Ve pembe abutulon, bunu içeriye aldım. Dışarıdakiler donarsa diye. Şöyle telgraf. Yine e, antoryum, flamingo, kırmızı çiçekli. Hiç göremedim çiçeğini maalesef. Bunu da yeni aldıklarımdan, yani iki ay falan oluyor. Çok seviyorum. Şu, şu yaprakların zarafetine bakıyor musunuz? Olmasın renk çiçek. Şu güzelliği müşahede etmek gerçekten o kadar güzel bir duygu ki arkadaşlar. Çok naif de dalları var. Ee, şeylerden ne diyorlar? Ee, mimoza gillerden sanıyorum. Tam net olarak bilemiyorum. Yakın akrabadır. Henüz tam bilemiyorum ama şu güzelliği görüyor musunuz? Bunlar sonradan yetişenler. Ee, önceki yetişen dallar koyu renk yeşil. Böyle sonradan olanlar açık renkte. Orada renkli bir telgraf var. İnşallah gelişir. Bir tane e, atlas mıydı türü? Yıldız atlas mı ne diyordular? Evet, yine balık ağzı çiçeğim. Şöyle bakarsanız Japon balığı. Bu yılın her e, zamanı çiçek açabiliyor arkadaşlar. O yüzden tomurcukta. Dalından tutuyor. Bir arkadaştan almıştım. Sonradan o arkadaş birkaç ay önce bana uğradı. Onunki gitmiş, bundan dal verdim. Çok severek. İşte verdiğimiz için sonradan o şekilde dönüşler de olabiliyor. Bu güzel bir şey. Keşke hep herkese gönderebilsem arkadaşlar. Kargoyla gönderim yapmıyorum. Yine söyleyeyim. Elden veriyorum. E, bu da e, hasar gören hassas bir tür arkadaşlar. Buraya aldım ağaç. Mercan ağacı, Arap dudağı da deniliyor. Turuncu renkli harika çiçek açar ama henüz bende hiç açmadı. üç dört yıl olması gerekiyormuş. üç yıldan sonra açıyormuş ama henüz açmadı. Bu dördüncü yılı e, gördüğünüz gibi biraz hasar gördü. İçeri aldım ama e, canlı. İnşallah bu yıl açar. Burada ben e, saksıya bir dal sokmuşum da tanıyamıyorum bunu şu anda. Sarmaşık galiba.
E, solanum türlerinden biri olabilir. Solanum laxum ya da ya da mor yıldıza da benzetiyorum. O türlerden biri. Bir de dal sokmuşum. Ben böyle yaparım. Saksı boş olmamalı. <laughs> O kadar çiçek yetiştiriyoruz. Hepsine ayrı ayrı saksı nerede bulacağız? Bu da yine e, bir arkadaşımdan aldığım e, sukulentler. Sadife arkadaşımdandı sanıyorum. Ay, yanılıyorsam da e, kusura bakmayın. Burada salot vardır doğal tür fındıklık altlarında. O da bunda kalmış. Bu saksıda öyle. Burada sardunya dondu arkadaşlar. Bu donda dışarıdaydı. Mandevilla. Beyaz mandevilla. Şöyle bakarsanız ama e, ana bitki ölmüş değil. Hasar gördü. Görmedi değil ama buraya aldım onu. İnşallah e, baharda canlanır. Orada en önemli çiçeğimi unutmuşum arkadaşlar. Bakın e, büyümeye durmuş ve bir tomurcuk da vermiş. Tomurcuk dediğim yeni yaprak. Bu çok e, mutlu etti beni. Aynı zamanda da baktıkça hüzünleniyorum arkadaşlar. Palmiye Peyzaj'da e, o videoları seyrederseniz Bayramoğlu seralarında Palmiye Peyzaj ve ayrıca e, kahve ile çiçekleri gezen kız videosuna bakarsanız orada sevgili e, Rıfat abimiz vardı. Allah rahmet etsin. O çekimlerden kısa bir süre sonra e, ani bir e, rahatsızlık sonucu vefat etti. Çok üzgünüz, çok üzüldüm. Çünkü çok iyi kalpli, çok iyi bir insandı. Ondan çok bilgiler almıştım. Ben e, sürekli seraları gezip e, bilgi aradığım zamanlarda e, Rıfat abiye de sık sık danışırdım. E, sera çekiminden sonra bunu yine bir jakaranda ağacı e, ve yine aşağıda o e, ejder meyvesi. Onları hediye ettiler bana. Yani e, bende olmayan ender türlerden biriydi. Buradan e, kendisine gani gani rahmet diliyoruz Rabbimizden yine. Rabbim e, günahları varsa affetsin, mekanını cennet etsin inşallah. İşte iyi insanlar hayırla yad edilirler böyle. Bu da e, çiçeğin adını söylemedim. Starliçe. Kuş, turunculu morlu kuş şeklinde çiçek açar arkadaşlar. İnşallah açar da sizlerle paylaşırım. Evet, böyle arkadaşlar. Videomuzu burada sonlandıralım artık. Yani uzun zamandır ev içinden çiçeklerimi sizlere görüntülemeyi düşünüyordum. Ancak kısmet oldu. Umarım faydalı olmuştur. Zamanla değişimlerini zaten sizlerle yine paylaşacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla, huzurla, renklerle kalın. Allah'a emanet olun.